Bana insan hakları diyor. Demokrasi diyor. Güldürmeyin şeytanı. Şeytan da şaşırdı ne diyeceğini. Bu kadar da ben sizi yetiştirmemişim diyordur herhalde içinden. İblis de külahını ters giydi. İnsan haklarıymış. Ben görüyorum insan haklarını Kudüs sokaklarında. Gazze'de görüyorum. 2 aylık çocukların üstünde 100 kiloluk bombaları görüyorum ben. Siyonist öldürürken yasal hakkı. Müslüman öldürmeyin beni diye bağırdığında terörist. Madem Yahudiler insancıldı, niye İngiltere onları kovdu İngiltere'den? Hollanda niye kovdu? Niye İtalya ülkesine Yahudilerin girmesine izin vermedi? Adamları mecbur ettiler. Kudüs'e gidin, orada yaşayın dediler. Size destek oluruz dediler. İnsanlık tabii bu. İnsanlık. Öbür türlü İngiltere'de ticareti kurtaramıyorlardı çünkü.